Merhaba arkadaşlar, ben Dılo Sürücü. Hepinizin e, merak ettiği arkadaşlar, Google'da e, bunu bunu demek bunu mu demek istediniz? Yazım düzeltmiş sorgu için şu sonuçlar görüyorsunuz arkadaşlar. Kimi zaman arkadaşlar şöyle bir rastgele bir kelime ders, bakın arkadaşlar, rastgele arattığımda denem diye düzeltti. Yani eskiden bunu mu demek istediniz arkadaşlar e, diye bir şekilde uyarıyordu. Şimdi yazımı düzeltmiş şu sorgu için sonuçlar görüyorsunuz. Direkt kelimeyi değiştirdi. Benzerini arayarak sizin karşınıza çıkartıyor arkadaşlar. İşte bakın, bunu bugün bu derste göreceğiz. Öncelikle sadece mantığını anlatacağım. Ayrıntılara girmeyeceğim ama e, takıldığınız noktalar olursa kendinizi bu noktada geliştirebilirsiniz. Mantığını anladıktan sonra e, çok daha iyi sonuçlar, daha güzel çalışmalar yapabilirsiniz kendi sitenizde. Öncelikle arkadaşlar, basit olmak açısından derse anlaşılması için e, çok sade anlatımlar ve sade noktalara değineceğim. Şimdi bizim ulaşsın ulaşsın diye e, biz veri tabanı açtık ve benzeri diye bir e, şey benzer diye bir tablo ve benzeri diye bir kolon ve sadece üç e, veri ekledik. E, deneme bu yazıyı yazı pardon denem olsun olmasın ve deli sürücü diye sadece üç data ekledik. Ve e, bakalım arkadaşlar, biz buradan e, profil P H P'den e, başka buna benzer, buna yakın bir kelime arattırdığımızda direkt veri tabandan ona benzeyen bir sonuç çıkacak. Like operatörü gibi arkadaş düşün. Like operatörüne benziyor. Ama biz bu dersimize similar text fonksiyonu kullanacağız. Bakın similar text fonksiyonumuz ise şöyle arkadaşlar. Similar text. Similar İngilizce'de benzer demek. Şimdi fonksiyon e, kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle fonksiyonumuzu yazalım. Fonksiyonumuz üç parametreden oluşturuyor arkadaşlar. Şöyle bakın, deli sürücü. Bu bizim ilk parametremiz arkadaşlar. İlk kelimemiz. Karşılaştırmak istediğimiz kelime veya cümle. Bugün bakın dılo sürücü ve bunu bir değişkene aktarıyoruz arkadaşlar. Benzer durumu. Benzer durumu diye bir değişkene aktarıyoruz. Şimdi bunu echo ile ekrana yazdıralım. Benzer durumu. Şimdi bakın arkadaşlar, deli sürücü ile dolu sürücünün ne kadar birbirine benzediğini sayısal olarak bize e, e, verecek bu similar text fonksiyonu. Kaydedip bakalım arkadaşlar.
Devam ettirelim. Bakın seksen bir nokta seksen bir ile seksen bir seksen bir diye devam eden belli bir benzerlik oranı var arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Ona gelelim. Şimdi biz bizim bu fonksiyonumuz burada kalsın. Sizin göz aşina olmadığı kadar. Biz şimdi bir form oluşturalım arkadaşlar. Şimdi biz action nereye göndersin? Aynı sayfaya göndersin. Metot ne olsun? E, post ediyoruz çünkü arkadaşlar çok uzun değerler gelebilir. Şimdi biz input input diye, pardon, şöyle bazen input type. Bakın text yazmıyoruz arkadaşlar. Search yazıyoruz. Yani text de yapabilirsiniz. Search daha kolay olur. Şimdi placeholder arkadaşlar. Bu H T M L beş ile gelen bir parametremiz. Kelime arattır diyoruz arkadaşlar. Kelime arattır. Auto. Neyse, onları yazmaya gerek yok. Name ara diyoruz arkadaşlar. Ve bunu input type submit submit value'sunu arkadaşlar ara diyelim. Şöyle ve formumuzu buradan kapatalım. Şimdi bakalım sayfamıza. Bakın şöyle. Bakın arkadaşlar, kelime arattır çıktı. Kelime yazdığımızda burada çarpı işareti çıktı. Eğer text yazsaydık çarpı işareti çıkmazdı. Çarpıya bastığımız zaman siliyoruz. Boş olduğunda kelime arattır. Bakın placeholder bu şekilde çıkıyor. Ee, şimdi bunun gelelim arkadaşlar. Burayı silelim. Ara ara diye bir değişkenimiz olsun arkadaşlar. Bu posttan gelen posttan gelen ara ara isimli inputumuzdan gelen e, veri ara diye bir e, değişkene aktardık. Yalnız arkadaşlar bunda bu, bu aranın mutlaka e, şöyle buna aynı olması lazım. Ama bunun değişik de olabilir arkadaşlar. E, önemli değil. Neyse biz devam ettirelim. Şimdi biz MySQL connect biz e, bizim veri tabanı bağlantımızı yapalım. İlk e, şimdi arkadaşlar şöyle MySQL Connect üç parametre alıyordu. MySQL dört parametre alıyor. Birincisi bizim hostumuzun e, adresi. İkincisi e, veri tabanı kullanıcı ismi ve üçüncüsü şifremiz. Şifremiz localhost olduğu için şu anda boş ve bizim e, dördüncü parametremiz arkadaşlar neydi? E, bizim e, Ulasim diye bir veri tabanımız vardı. Biz onu yazıyoruz. Ve Ulasim diye bir Türkçe karakterler kullanmamaya dikkat ediyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi bunu belli bir de değişkene aktaracağız. Şöyle bağlan diye bir değişkene aktardık. Bu noktadan sonra arkadaşlar yapacağımız şey MySQL li, pardon, biz bir sorgu diye bir değişken atalım arkadaşlar. MySQL li query. Bakın arkadaşlar, e, MySQL query'de e, biz buraya bağlan e, oluşturduk. MySQL e, connect veri tabanına bağlandık. İlk değişkenimiz MySQL query fonksiyonu ise iki parametre alıyor. İkincisi bağlandığımız değişken, veri tabanına bağlandığımız değişken neydi? Bağlandı. İkincisi bizim sorgun olacak kısım çift tırnakları içine alıyoruz. Select her şeyi alacağız. From benzer. Değil mi arkadaşlar? Şu şekilde tırnaklı param tırnaklı e, noktalarla part pardon e, şey noktalı virgülle kapattık. Şimdi while döngüsünü içine alacağız arkadaşlar. Neden while? E, çünkü kaç tane değer varsa hepsini çekeceğiz. Bunda e, şimdi listele diye bir değişken atalım. Listele. Onda MySQL li fetch array, şöyle sorgu değişkenimizi direkt gelip buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sorgu. Şimdi bize dönen ne, ne değeri döndürecek arkadaşlar? Bakalım neler döndürmüş. Onu bir sizinle kontrol edelim. Yani bize neler döndürmüş, neler. Şimdi bakın print r sorgu, pardon listele arkadaşlar. Bunu yanlış yazdık. Listele. R, R şeklinde bizde sonuç döndürdü arkadaşlar. Kaydedip bakalım. Şimdi devam edelim. Bakın e, direkt e, array sıfır deneme bu yazı. Benzeri deneme bu yazı. Bu da bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bunu şöyle demek kullanabiliyoruz. Listele ya sıfır yazabiliriz arkadaşlar. Bakın. Bakın ya sıfır yazabiliriz arkadaşlar. Bakın ya da benzeri yazabiliriz. Biz e, sıfır yazalım arkadaşlar. Hani daha kolay olsun diye. Bunda bir değişken, e, değişken aktaralım arkadaşlar. Değişkenimizin ismi ne olsun? Cümlemiz olsun. E, şimdi e, bizim bir de şey var arkadaşlar. Posttan gelen e, kelimemiz olacak. O da ara. Bizim fonksiyonumuz neydi? Benzer fonksiyonumuz similar text. Şimdi ara Neyi karşılaştıracak? Karşı, karşılaştır, karşılaştırılan ve sonuç diye bir değer olacak arkadaşlar. Ara, cümle ve bir de değişken arkadaşlar. Benzerlik durumu diyoruz. Benzerlik, benzer, du, benzer durumu. Bu şekilde. Bakalım arkadaşlar. Echo benzer, benzer durumu. Bakalım. Kaydedip bakalım. Neler yapmışız neler. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz bakın diklo sürücü diyelim arkadaşlar. Bir hata meydana geldi. Sorun var arkadaşlar. Evet, şu anda e, bakın arkadaşlar e, şöyle şu anda formumuz çalışıyor e, ama hangi verinin neyle karşılaştığını şu anda gerçekten onun fonksiyonunu yazmadık. Devam ediyoruz. If diyoruz. Benzer durumu arkadaşlar büyüktür. Ya bu sayıyı arkadaşlar deneme yanılma yoluyla bulursunuz. Bir ben şu anda yetmiş diyorum. Benzer durumu sayısal olarak yetmişten büyükse ne yazsın arkadaşlar? O anda karşılaştıralım. Echo bunu mu demek istediğiniz? Şimdi boşluk atıyorum arkadaşlar. Nokta operatörüyle şunu fontunu değiştirelim. Fonts color green. Şöyle biz ne, ne yazdıracaksınız? Cümleyi arkadaşlar. Şöyle veri tabanımızdan gelin. Neredeydi? Cümle yazdıracağız. Ve kapattık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bakalım. Bir işleyelim bakalım. Neler olacak şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın Delo sürücü deneme olsun olmasın biz e, bu E harfini değiştirelim bakalım. D, R, L sürücü yazalım. Bakın bize ne soracak. Bakın bunu bir demek istediniz. Delo sürücü diye ekrana verdi. Şimdi bakın buradan da yapalım. Bakın deneme bu yaz diyelim. Deneme bu yaz. Yaz R. Bakın direkt deneme bu yaz çıktı. Bakın ekleyelim rastgele bir metot arkadaşlar.
Bu bizim ders olsun benden. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir arattıralım. Bunu da yenileyelim. Şimdi neydi? Göz attı bakalım. Bu bizim ders olsun. Bu bizim ders. Bakın ben değiştiriyorum arkadaşlar. Ders olsun. Neydi? Benden. Bakın ben dert yazdım arkadaşlar. Veri tabanına karşılaştırma yapacak. Bakın bizim, bize ne döndürecek? Bu bizim olsun. Ders benden. Şimdi arattıralım bakalım. Bakın bu bizim ders olsun benden. Bu şekilde arkadaşlar bunu mu demek istediniz? Benzeri P H P'de fonksiyonlar ve sistemler yazabilirsiniz. Bu bizim nerede sağlar arkadaşlar? Kullanıcı herhangi bir e, aradığında bizim için e, boş sonuç gönderebilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. P H P, A S P veya başka bir şeyi arattırabilir. Diyelim ki e, ona benzer bir kelime arattığında sistemden olan şeyleri gösterirsiniz. E, bu bizde var. Bunu denemek ister misiniz gibi şekilde sistemler yaptırabiliriz. Umarım anlaşılmıştır. E, bizden bu kadar. İlerideki derslere e, talep olursa arkadaşlar Google tarzı e, komple onun gelişmişini gösterebiliriz. Umarım anlaşılır.